Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar fen yazılısı çekeceğiz. Dördüncü sınıflar için birinci dönem fen bilimleri birinci yazılı sınavı olacak bu. Ee, ama eğer vid- ama eğer videomuza başlamadan önce bize hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hemen geçelim. Aşağıdaki cümlelerdeki boş bırakılan yerleri aşağıdaki uygun kelimelerle tamamlayınız. Devrik bir cümle olmuş. İki tane aşağıda e, kelimesi var. Kemiklerin birbirine bağlandığı yere ne denir? Çok basit. Tabii ki eklem denir. Hiç yukarı bakmadım bile. Çok basit. Evet. E, sandalyede otururken nokta nokta oturmaya çalışmalıyız. Dik e, omurgamız için dik oturmaya çalışmalıyız. Yerden bir şey alacağımız zaman çömelerek almalıyız. Evet. Çömelerek. Şurada E'yi unutmuşum. Oldu. Solunum organlarının en dışta olanı nokta nokta dur. Burundur tabii ki. En dışta olan burundur. Hemen videoyu durdurup aynadan bakabilirsiniz. En dıştası burun. Kanın vücutta dolaşımını sağlayın, sağlayan yapı ve organlar kalp, damarlar ve kandır kesinlikle. Sakın unutmayın. Örümcek ağı gibi vücudumuzu kaplayan ve kanı içinde taşıyan yapıya damar denir. Kesinlikle doğru bir tanım yapmış. Evet, hemen aşağıya kaydırayım. Oldu. Uyuyan bir çocuğun nabzı spor yapan bir çocuğa göre daha ee, yavaş atar arkadaşlar. Ama ben galiba bir tanesini atlamışım. Bu yavaş olacak da. Ben bir tanesini atlamışım. Hemen bakıyorum o atladığıma. Yedinciyi yapmadık. Bakayım. Evet. Yedinciyi yapmamışız. Kalbin kan damarlara pompalarken damarlarda yaptığı etkiye nabız denir. Sakın unutmayın. Çok önemli bir bilgi nabız. Nabzın ne olduğunu unutursanız bu konu size hiçbir şey öğretmemiş demektir arkadaşlar, ne yazık ki. Evet, doktorlar sağlıklı bir yaşam için hastalarına düzenli nokta nokta yapmayı öne- önerir. Egzersiz veya spor diyebilirsiniz. Ben spor yazacağım. Siz egzersiz de yazabilirsiniz ama <laughs> aynı yere yazmışım. Hemen düzelteyim şunu, spor. Egzersiz ve spor aynı şey zaten. Yazabilirsiniz. Burundan alınan havanın soluk borusuna iletilmesini sağlayan organ yutaktır. Bunu sakın unutmayın. Çok önemli bir şey bu da bilgi. Evet.
Geçelim hemen. Çok atladım. Evet, doğru yanlış. Kemikler eklem olmadan hareket edebilir. Arkadaşlar yanlış, nasıl hareket edebilir ki? Kemikleri birbirine bağlayan bir kere eklem. O yüzden bu yanlış. Kaslar kasılıp gevşeyerek kemiklerimizi hareket ettirirler. Doğru. Kemiklerimizin birbirine bağlandığı yere iskelet denir. Sizce doğru mu? Kesinlikle değil. Et ve süt ürünleri kemik gelişimini olumsuz etkiler. Hiç et, hep, hiç olumsuz etkiler mi? Aksine çok olumlu etkiler. Düzenli spor yapmak iskelet ve kas sağlığımız için faydalıdır. Kesinlikle faydalıdır. Ama birazcık altı alayım. Evet, oldu. Doğru. Damarlar su hortumuna benzer, içinde kan taşır. Bu da doğru. Nabzımızı dirseğimize dokunarak hissedebiliriz. Hmm, arkadaşlar bu yanlış. Oturan bir çocuğun nabzı koşan bir çocuğa göre daha yavaş atar. Ee, kesinlikle yavaş olur. Yetişkin bir insanda nabız sayısı yüz yüz yirmi aralığındadır. Arkadaşlar hayır. Ee, seksen veya yetmiş, seksen veya doksan olması lazım. Tam hatırlamıyorum, o civarlardaydı. Kaslar lifli bir yapıya sahiptirler. Kesinlikle doğru. Doğru yanlışlarımızı bitirdik arkadaşlar. Hemen altındaki etkinliğimize geçelim. Evet, oldu. Aşağıdaki açıklamaları ve karşısında verilen bilgiyle eşleştirelim. İskelet, omurga, egzersiz, kas, eklem varmış kaslar. Evet. otuz üç kas, otuz üç kas diyorum. otuz üç adet kısa kemiğin üst üste gelmesi olayıyla oluşmuştur. Omurga yani iki. Bu iki olacak. Kemikleri birbirine bağlayan yapı, yapılardır. Eklemler yani beş. Vücudumuzun dik durmasını sağlayan önemli bir yapıdır. Kesinlikle iskelet çok kolay. Zaten konumuzun ana teması iskelet. Düzenli sportif hareketlere denir egzersiz. Az önce de söylemiştim zaten. Ve dört, zaten bir tek dört kaldı. İskeletimizi kaplayan ve vücuda şekil veren lifli yapılardır kas, yani dört. Evet, iskeletin kısımları nelerdir yazınız. Evet. Um, hemen yazalım. Şöyle. Evet, buymuş arkadaşlar. İskeletin kısımları nelerdir? Kafatası tabii ki.
Kafatası. İki. Ne olabilir? Ne olabilir? Omurga kesinlikle. Omurga. Üç. Ne olabilir? Ne olabilir? Kollar ve bacaklar. Ben kollar bacaklar diyeceğim. Geçeceğim arkadaşlar. Siz anladınız. Kollar bacaklar. Dört. Olmazsa olmaz göğüs kafesi. Çok önemli yeri vücudumuzda. Göğüs kafesi birleşik yazdım. Evet. Şimdi soluk alıp verme görevli organlarımız. Kesinlikle bir burun. En dışarıda olan nefes alma verme organımız da kesinlikle yutak. Evet, yanlış yazdım. Yutak. üç ne olabilir, ne olabilir? Kesinlikle gırtlak olmazsa hiç olur mu? Gırtlak. dört. Acaba ne? Soluk borusu olmazsa olmaz. S yazdım. S borusu anlarsınız. Evet ve son olarak bir tane kaldı. Bu da akciğer kesinlikle. Akciğeri çoğumuz unutabilir. Ama sakın unutmayın. Çok önemli. Şimdi arkadaşlar biz bu etkinliğimizde, yeni etkinliğimizde uğraşmayalım diye, çok zamanımız gitmesin diye önceden yazdık. Ve boyadık arkadaşlar. Beyaza boyadık. O yüzden şu an gözükmüyor ama şimdi gözükecek. Bakalım nelermiş. Madde halinde yazdık. Gördüğünüz gibi yazmışız. Evet, yazarken, okurken, okurken dik oturmalıyız. Yere eğilirken belimizi bükmek yerine dizlerimizi kırmalıyız. Eşya taşırken ağır, ağırlığı belimize vermemeliyiz. Düzenli egzersiz yapmalıyız. Dengeli ve yeterli beslenmeliyiz. Kesinlikle bunlar olacaktı. Hemen diğer etkinliğimize geçelim. İskeletimizin bölümlerini yazalım. Ok çekmiş. Biz de ok çektiği yerleri yazacağız. Ben yazacağım. Konuşmayacağım yazarken. Evet, kafatası burası. Burası göğüs kafesi. Ben konuşmayacağım dedim ama yine dayanamıyorum. Evet. Burası omurga. Ve kollar ve bacaklar.
Oldu. Evet arkadaşlar, yazdım. Evet, ee, görevlerini, organlarını yazınız demiş. E, bunları Paint'ten yazmışlar daha önceden. Ama kötü görünebilir, okunmayabilir. O yüzden yazacağım. Şu en yakın olan, şuraya en yakın olan burun. Burası burun olacak. Burası soluk borusu, zaten yazmış ama güzel olmamış. Soluk borusu. S borusu diyeyim ben. Geçeyim. Anlarsınız. Burası akciğer. Evet, burası gırtlak. Şöyle <laughs> oldu yine. Ve yazamıyorum. İşte gırtlak ve yutak. Oralar zaten okunuyor arkadaşlar. Yazmama gerek yok. Vücudumuzda bulunan kırmızı renkli sıvıya kesinlikle kan denir. Bunu okumama bile gerek yok. B şıkkı. Yetişkin bir insanın vücudunda yaklaşık kaç kemik bulunur? yüz altı, iki yüz altı, üç yüz altı, yüz doksan altı. Kesinlikle e, iki yüz altı. Kalp ve damar sağlığımızı korumak için aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Sigara ve alkolden uzak durmalıyız. Sağlıklı beslenmeliyiz. Aşırı stres olan yerlerde çalışmalıyız. Düzenli spor yapmalıyız. Yapmamalıyız diyor. Kalp ve damar sağlığı korumak için. Ah, arkadaşlar çok yoruldum ben de. Aşırı stres olan yerlerde çalışmalıyız. Kesinlikle olacak. Evet, işaretledim arkadaşlar. Kandan alınan karbondioksitin vücuda, vücut dışına atılması sırasında karbondioksit aşağıdaki yollardan hangisini izler? Evet, e, çok basit zaten. Bir kere en sonda kesinlikle burun olmalı. Burun C ve D de sonda. En başta akciğer olmalı. İkisinde de akciğer. Sonra soluk borusu, sonra gırtlak olması lazım ama bunda yutak. Sonra yutak ve burun olması lazım. Yani D şıkkı olacak. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır yazılı videosu çekmiyordum. Ama şimdi yine bir yazılıyla karşınızdayım. Yaz tatilinde de e, çok video çekemeyeceğimiz için şimdiden bütün videoları bitireceğiz. Onu da size söyleyeyim. Evet.
Aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Soluk alırken vücudumuza oksijen, oksijen alırız. Yanlış okudum yanlışlıkla. Soluk verirken dışarıya karbondioksit veririz. Sol, soluğumuzu ağzımızla almalıyız. Soluğumuzu burnumuzla almalıyız. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzun cevabı kesinlikle soluğumuzu ağzımızla almamalıyız. Burnumuzla alıp ağzımızla vermeliyiz. Yani C şıkkı. Evet, işaretledim. Şimdi ise altıncı soru. Soluk alma sırasında aşağıdaki olayların hangisinin gerçekleşmez? Akciğerlere oksijen dolar, göğüs kafesi genişler, diyafram kası kubbeleşir, akciğerler genişler. Evet arkadaşlar, cevabımız çok basit. Kubbeleşmez arkadaşlar. Buna bir şey deniyordu da ben unuttum, eskilerde kaldığı için. C şıkkı ama kubbeleşmezdi. Diğer üçü kesinlikle olur. Bir kere yapıyorum hemen. Ak, ak, akciğerler oksijene dolar mı? Dolar. Bakın şimdi. Doldu ve genişledi. Göğüs kafesi kesinlikle genişledi. Akciğerler genişledi mi? Kesinlikle genişledi oksijen dolduğu için. Zaten şıklardan da gidip bulabilirsiniz. C şıkkı. Evet, şimdi yedinci sorumuzdayız. Kalp atışlarını dinlemeye yarayan alet hangisidir? Peris, periskop, teleskop, stetoskop, çinekop. Çok basit. Tabii ki stetoskop. Doktora gittiğimizde her zaman gördüğümüz bir işlem zaten. Evet, sekizinci soru. Hareketsiz eklemler vücudumuzun hangi bölümünde bulunur? Kafatasında, omurgada, kolda, bacakta. Çok basit. Tabii ki kafatasında hiç hareketli eklem var mı? A şıkkı direkt. Evet, aşağıdakilerden hangisi iskelet sistemimize zarar veren davranışlardandır? Çantamızı tek omuzumuzda taşımak kesinlikle. Düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ya da dik oturmak. Ben tek elimle işaretliyorum arkadaşlar. Olacak mı ki bilmiyorum. Vallahi yaptım. Ama tam olsun. Bir saniye. Oldu. Aşağıdakilerden hangisi yanlış? Dinlenme durumunda nabız hızı atar. Egzersiz yapınca nabız hızı artar. Ay, azalır pardon. Heyecanlandığımızda nabız hızımız artar. Korktuğumuzda zaman, korktuğumuz zamanlarda nabız hızı artar. Hangisi yanlış? Çok basit. Nasıl yani? Egzersiz yapınca nabız hızı azalır mı hiç? Artar. Kalp çok hızlı e, kan pompaladığı için hızlı olması gerekiyor yani. Olmazsa olmaz. Yine tek elimle yapmaya çalışıyordum da bu sefer olmadı.
Evet, on birinci sorudayız. Kaslar hareketi sağlamak için kasılıp gevşerler. Buna göre bir ve iki numaralı kasların durumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Numaralandırmış bir ve iki diye. bir gevşer, iki kasılır, bir kasılır, iki gevşer, bir gevşer, yok. bir gevşer, iki gevşer, bir kasılır, iki kasılır. Çok basit. Tabii ki unutmadıysam bunun B olması lazım. Çünkü böyle bir kolunuzu sıkın. Üstteki kasınıza dokunduğunuzda, hatta böyle kasınızı gösterirsiniz ya, bakın ne kadar kaslı olmuşum diye. Hatta dokundurursunuz. Üstteki kasınız sert olduğu için insanlar sizin kaslı olduğunuzu düşünürler. Ama altına dokunduğunuzda ise iş farklı, çok yumuşak altı bir deneyin. Bunu deneyip de görebilirsiniz zaten. Kasınızı göstermişsinizdir hepiniz. Ve e, anlarsınız yani cevabımız B, bir kasılır, iki gevşer. Evet, yazılımız bayağı uzadı arkadaşlar. Neyse. Bu arada yanlış yaptığımı düşündüğünüz soru varsa yoruma yazmayı unutmayın. Düzeltirim. Soluk alıp vermede görevli olan özel kasımız hangisidir? Pazı kası, mide kası, diyafram kası, çene kası. Çok basit. Unutmadıysam bunun diyafram kası olması lazım. Soluk alıp verme kesinlikle diyafram. Zaten bir önceki sorumuzda da görmüştük kubbeleşme diye. Onda vardı. Evet, on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi iskeletin kısımlarından değildir? Kafatası, omurga, göğüs kafesi, kaslar. Bundan daha kolay bir soru olamazdı. Tabii ki D şıkkı kaslar olacak. Ve on dördüncü soru, göğüs kafesi aşağıdaki organlardan hangisini korumaz? Beyin, böbrek, kalp, mide. Çok kolay. Göğüs kafesi zaten tam, e, şu göğüs kısmında olduğu için beyin hiç korur mu? Beyin kafada, kafatasında, yani imkansız. Tabii ki A, beyin. Evet ve son sorumuz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. O zaman on beşinci soru. Vücutta oluşan hangi zararlı zararlı madde soluk verme ile dışarı atılır? Çok basit. Karbondioksit. Oksijeni alırız, karbondioksiti veririz arkadaşlar. Diğerlerini okumama gerek bile yok. B şıkkı karbondioksit. Evet arkadaşlar, size şimdiden başarılar dilerim. Soru, soruları tekrar etmeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben hemen işaretleyeyim şunu. Hoşça kalın arkadaşlar.